Aşksız, muhabbetsiz hiçbir şey olmaz. Günlük hayatta memleketimizde çok geniş bir tahsil hayatında olan kitle var. Birçok Avrupa devletlerinin nüfusundan daha fazla, yirmi milyona dayanıyor neredeyse. Bu kardeşler şöyle bir düşünsünler. En çok muvaffak oldukları, en yüksek muvaffakiyet kazandıkları ders hangi ders? Kimsenin hakkında filanca ders falanca ders diye gelmesin. Hepsinin ortak bir tek cevabı var. En çok sevdiğim hocamın dersi. Yalan mı? Bir deneyin bak. Bir aklınızdan, zihninizden geçirin. Derste muvaffak olmak, işte muvaffak olmak, aile hayatında muvaffak olmak hep sevgiye bağlıdır. Peki dini hayatta muvaffak olmak, yani gayemiz olan Rıza-i Rahman'a kavuşmanın en önemli unsuru olan muhabbet, aşk olmasın.